Her alanda olduğu gibi Fenerbahçe Spor Kulübü ve iştirakleri olarak teknoloji alanında da öncü olmayı ve sürekli inovasyonu hedefliyoruz. Fenerium, strateji planımızda geçen yenilikçi yaklaşımlar ifadesi, yeni ve gelişmiş dijital araçların, platformların ve süreçlerin benimsenmesini içermektedir. Müşteri deneyimini her zaman odağımıza alıyoruz ve tüm çalışmalarımızı bu deneyimi geliştirmek üzere hayata geçiriyoruz. Bu bakış açımızı değerlerimizin de içinde yer alan taraftar odaklıyız ve sizi dinliyoruz mottoları ile yansıtıyoruz. Kurumumuzun taraftar ile etkileşiminde bulunma şekillerini dönüştürerek kişiselleştirilmiş deneyimler sunmayı, hızlı aksiyonlar alarak yeteneklerimizi geliştirmeyi ve müşteri memnuniyetini maksimize etmeyi amaçlıyoruz. Tüm projelerimizin ve çalışmalarımızın temeline veri odaklı karar almayı koyuyoruz. Veri odaklı bir kültürü teşvik ediyoruz. Çeşitli veri analitiği ve iş zekası araçlarını kullanarak verileri toplamayı, analiz etmeyi ve değerli bilgiler elde ederek bu bilgileri zamanla kurum kültürüne dönüştürmeyi hedefliyoruz. Bu hedef doğrultusunda bilinçli ve stratejik kararlar alarak işletme performansımızı yükselteceğiz. Son yıllarda değer kazanan diğer önemli kavramlar ise esneklik ve adaptasyondur. Bu iki kavramı yenilikçilik felsefemiz ile gündemimize alıyoruz. Fenerium için yenilikçilik, sektörümüzdeki ve pazarımızdaki tüm gelişmeleri yakından takip ederek ürünlerimize, faaliyetlerimize ve iş yapış biçimimize yansıtmaktır. Yeni ve değişmiş pazar koşullarına hızlı bir şekilde uyum sağlamayı çok önemli buluyoruz. Yeni teknolojilere ve iş modellerine kolayca adapte olabilme yeteneğimizle uzun vadede kurumumuzun geleceğine olumlu katkı sağlamayı amaçlıyoruz. İçinde bulunduğumuz dönemde teknoloji olmazsa olmazımızdır. Dijitalleşme eskiden bir ihtiyaçtı ama şimdi bir zorunluluk. Ben özellikle insan odaklı teknolojilerin daha kıymetli olduğuna inanıyorum. Dijital dönüşüme de bu açıdan yaklaşmalıyız. Bunun yanı sıra inovasyon kültürünün getirdiği rekabet avantajını da kullanmalı ve farklılaşmalıyız. Süreçlerin iyileştirilmesi de bu kapsamda çok önemli bir nokta. İş süreçlerinin otomasyonu ve raporlama, verimliliğinin artmasını sağlayarak daha hızlı, daha doğru karar almayı beraberinde mutlaka getirecektir. Veri analitiği sayesinde karar destek sistemleri daha rafine, izlenebilir, şeffaf ve kanıtlanabilir çıktılar üretecektir.
Orta ve uzun vadeden önce kısa vadede geçeceğimiz uygulamalardan kısaca bahsetmek isterim. Çok yakında stok optimizasyonu konusunda bir çözümün kurumumuza entegrasyon çalışmalarına başlıyor olacağız. Bunu mağazalarımızda sayısı artacak olan dijital deneyim alanları da izleyecek. Orta ve uzun vadede ise blockchain uygulamaları, yeni nesil ödeme sistemleri ve cüzdan uygulamaları takip edecek. N F T ve Metaverse gibi uygulamaları da çok yakından dikkatli bir şekilde takip ediyoruz. Teknoloji dünyasındaki gelişmeleri yakından ve anlayarak takip eden, stratejik planlarında dijital dönüşüm yatırımlarına yer veren ve uygulayan bir kurum olmak en öncelikli hedeflerimizdendir.